Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Xiaomi telefonda gizlenen uygulama nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Bunun için ayarlar, uygulamalar ve kilit simgesine dokunduğunuzda gizli uygulamaların istediğinizi açabilirsiniz. Çünkü burada uygulama bölümünde gizlediğiniz tüm seçenekleri görebileceksiniz. Kilit kısmına tıkladığınızda tabii ki gizlenen uygulamaları kolaylıkla açabilir ve herkese görünür hale getirebilirsiniz. Daha önceden gizleyip olduğunuz ve artık bunların görünmesini istediğiniz birçok uygulama olabiliyor ya da birden az da olabilir, bunu söyleyelim. Ekrandaki aşamaları takip edip Xiaomi telefonunuzdan gizlediğiniz uygulamaları kolaylıkla açabilir ve onları görünür hale getirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.